Merhaba Tevegamers takipçileri, yeni bir oyun türemiş Baby Blue diye. Bu oyun hakkında biraz araştırma yaptım ve bazı haberler de gördüm. Bu haberleri sizlere okuyacağım. Birçoğunuzun kardeşi, çoluk çocuğu var. Benim kendimin de bir evladım var yani. Böyle oyunlardan korumak gerekiyor çocuklarımızı. YouTube'da da biraz araştırmalar yaptım. Böyle değişik challenge'lar falan yapılmış ancak iyi değil. Yani bu bir ara Mavi Balina, Momo gibi oyunlar türemişti. Onlar sanırım yasaklandı. Şimdi de bu türemiş. Sıkıntılı arkadaşlar. Hemen size bulduğum bir haberi baştan sona okuyacağım. Lütfen sizler de dikkatli dinleyin. Yani Allah muhafaza faydası olabilir. Umarım yani hiç kimsenin başına gelmez bu tarz oyun içeriklerine tutkun bir akrabanız. Öyle söyleyeyim yani. Mavi Balina ve Momo gibi çocuk psikolojisini olumsuz etkileyen ve istenmeyen sonuçlar doğuran oyunlara Mavi Bebek, Blue Baby isimli yeni bir oyun eklendi. Mavi Bebek aslında tam anlamıyla bir bilgisayar oyunu değil. Ergenlik çağındaki gençler ve ilkokul çağındaki çocuklar arasında yayılmaya başlayan oyun, karanlık bir banyoda aynanın karşısında oynanıyor. Çocuk sanki kollarında bir bebek varmış gibi cep telefonunu kucağına alıyor. Aynanın karşısına geçerek belirli bir sayıda mavi bebek diyor ve bir süre sonra kucağındaki gerçekten bir bebek varmış hissine kapılıyor. Çocuk bu sırada bazen bir bebek ağlaması duyduğunu, bazen bebeğin tırnaklarını batırdığını hissettiğini, bazen de bebeğin kendisini gördüğünü sanıyor. Ve tüm bu olup bitenler bir kamera ile kaydedilerek TikTok, Snapchat, YouTube gibi sosyal medya platformlarına yükleniyor. Çocuklar da birbirlerinden duydukları ya da izledikleri bu oyuna biraz merak, biraz keşfetme, biraz da kendini ispat etme duygusuyla ilgi duyuyor. Hipnotik telkin ile tuzak. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hamit Hancı bu şekilde çocuklara internette tuzak kurulduğuna dikkat çekti. Son birkaç yıldır ortaya çıkan Mavi Bebek oyunuyla ergenlik ve ergenlik öncesi çağdaki çocuklara çeşitli sosyal medya kanallarıyla ulaşarak direktifler verildiğini anlatan Profesör Doktor Hancı, bu Mavi Balina ile başlayan bir seri esasında. Belki ondan önce de vardı, tespit edemediğimiz. Hatta bundan sonra da Real Gangster, Crime gibi yeni bir oyun çıkarttılar dedi. Hancı bu çocukları gerçeklikten kopartıp bir süre sonra şantajla, tehditle veya hipnotik telkinlerle istediklerini yaptırabiliyorlar. Çocuğun suç işlemesi, intihar etmesi veya toplumun hoş görmediği olayları yapmasını sağlıyorlar. Bu telkinlerle ve bu yüzden intihar eden pek çok çocuk basına yansımış durumda. Yani hem fiziksel hem ruhsal çok ciddi tehlikeler var burada şeklinde konuştu. Evcilik oyununun en tehlikeli hali. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hatice Demirtaş, Demirbaş, bazı komutlarla çocukların hipnotize edilmeye çalışıldığını ve hayal dünyaları geniş olduğu için çeşitli yanılgılara düştüklerini belirtti. Demirbaş, evcilik gibi bir oyun ama çocuklarda korku ve kaygıları ortaya çıkardığı için bunun sonucunda da çeşitli davranış sorunlarına yol açacağından dolayı tehlikeli bir oyun olarak adlandırıyoruz şeklinde uyardı. Demirbaş, çocuklardaki merak, keşfetme ve ispat etme duygusuna hitap eden bu tür oyunlara eğilimin korkuları, kaygıları olan ve içine kapanık çocuklarda daha çok rastlandığına dikkat çekti. Profesör Doktor Demirbaş, oyunun çocuklarda yoğun kaygı ve korku bozuklukları, depresyon, çeşitli davranış bozukluklarına ve kendisine ya da çevresine şiddet gösterme, zarar verme davranışlarına yol açabileceğini de ifade etti. Çocukları bu tür tehlikelerden korumak için ailelere ve devlete önemli görevler düştüğünü belirten Hancı, biz hala internette, bilgisayarda kendi milli yazılımlarımıza sahip olmadığımız için hep diğer ülkelerden yazılım almak zorundayız. Diğer ülkelerden aldığımız her yazılımın da arka kapısı ve gizli bölümleri var. Bu bölümlerden başkaları rahatlıkla sizin programlarınıza girebiliyor. İşte bu mavi bebek, mavi balina gibi oyunlarla, virüs programlarıyla çocukların özel bilgilerine ulaşılabiliyor. O yüzden bizim kesin kes kendi milli yazılımlarımızı yazacak bilişimcilere ihtiyacımız var, dedi. Ortak çözüm, çözüm önerisi anne baba ilgisi. Anne babaların çocuklarındaki davranış değişikliklerini takip ederek bu tür oyunlar oynayıp oynamadıklarını anlayabileceklerini ifade eden Demirbaş şöyle konuştu. Çocuklarımızla biraz daha fazla vakit geçirelim ki onlardaki davranış farklılıklarını fark edelim. Tabii ki tamamıyla internette bırakmak, cep telefonunu elinden almak tarzındaki anne baba tutumlarını yanlış buluyoruz. Çocuklarla beraber yapabilecekleri etkinlikler, oynayabilecekleri oyunlar bulabilirler bilgisayarda. Ara sıra da çocukların ne tür siteleri ziyaret ettiklerini, ne tür paylaşımlarda bulunduklarını izleyebilirler. Anne baba denetiminin yanı sıra devlet denetiminin de önemli olduğunu değinen Profesör Doktor Hancı, sevgi ve ilgiye ihtiyacı olmayan, kendini kanıtlamasına, kendini ifade etmesine izin verilen çocuk kolay kolay bu oyunlara yönelmez dedi.
Daha önce de iki bin on beş yılında ortaya çıkan Mavi Balina adlı bir oyun çocuklar arasında popüler hale gelmiş ve dünyada pek çok çocuğun ölümüne neden olmuştu. Bu oyuna bir şekilde katılan kişilerden çoğu şiddet içeren elli talimatın yerine getirilmesi isteniyor. elli günlük bir süreyi kapsayan oyunun sonunda ise yüksekten atlayarak ya da kendini asarak intihar etme komutu veriliyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi de Mavi Balina bağlantılı olduğu iddia edilen intihar vakalarının artmasının ardından kurulan Bilişim Teknolojileri Bağımlılığı Araştırma Komisyonu'nun Kasım iki bin on dokuzda açıklanan raporunda Mavi Balina adlı oyunun Türkiye'de yaklaşık yüz elli civarında gencin intiharıyla bağlantılı olduğunu düşünüldüğünü belirtmişti. Arkadaşlar, okuyacağım haber bu kadar. Lütfen sizler de genç birer birey de olabilirsiniz. Yani çocuk sahibi olmasanız bile çevrenizdeki gençleri, çocukları mutlaka sizlerle paylaşırlar. Yaşınız yakınsa. Lütfen dikkat, dikkat edin. Bu önemli bir mevzu. Kimsenin canına, özellikle canına, sonrasında da malına oyun oynarken zarar gelmesin. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.